Değerli Ton T V izleyicileri, yine Kofman Kütüphanesi'ndeyiz. Bir kültür ve sanat üzerine kent ve yaşam sohbetlerine daha başlıyoruz. Bu haftaki konumuz, konuğumuz Sayın Nevin Halıcı. Hoş geldiniz Nevin Hanım.
Hoş bulduk, sağ olun.
E, konumuz ise yemek kültürü. Yemek kültürü konusunda e, yerel, ulusal ve uluslararası düzeyde sohbet edeceğiz Nevin Hanım'la. E, öncelikle Nevin Hanım'ı tanımak istiyoruz. Kendi e, dilinden bize kendisini tanıtabilir mi Nevin Hanım?
Tabii ki. Efendim ben Konya'da doğdum. Ee, e, liseye kadar Konya'da eğitimimi yaptım. Sonra e, Kız Teknik Yüksek Öğretmen Okulu'nda e, Aile Ekonomisi ve Beslenme Yemek Bölümü. O zaman Türkiye'de yemek bölümü yapan tek okuldu. Orayı bitirdim. Ee, Konya Selçuk Üniversitesi'nde master, tekrar Gazi Üniversitesi'nde de doktora yaptım ve yemek konusunda ilk doktora yapan kişiyim Türkiye'de.
Çok güzel. Nevin Hanım, şu anda Çanakkale'de bulunma gerekçeniz nedir? Kısaca bilgilendirmek açısından.
Efendim ben şöyle, e, zaten yemek eğitimi almam e, yöresel mutfaklara eğilmek amacıyladır. Ve ben Türkiye'nin dört bölgesini e, il merkezlerinden ve o bölgenin e, halkından, hanımlarından daha doğrusu, yaşlı hanımlarından derlemek suretiyle Türk halk mutfağını derleme çalışmaları yaptım ve dört bölgeyi bitirdim. Şimdi zaten Çanakkale'de de bulunmam Marmara bölgesine başlamam amacıyladır.
Evet.
Marmara bölgesine de Çanakkale'den bu şekilde başlamış olduk. İnşallah Marmara bölgesi de bitecek yakında.
Buradan diğer kentlere geçeceğiz.
Buradan tabii ki diğer kentlere, bütün merkezlere, tabii Kırklareli, Edirne, Tekirdağ, aşağıdan Bilecik, Bursa, Düzce, Kocaeli, oraları da bitireceğiz.
Trakya'daki kentler. Evet.
İstanbul tabii ki bu arada bir merkez. Ama İstanbul e, yöresel mutfak dışında Türk mutfağının da çok e, özgün bir merkezidir. Türk mutfağı dediğimiz zaman Akla Tür- e, İstanbul mutfağı gelir.
Osmanlı'dan gelen, hatta daha öncesinden gelen bir merkez olması.
Osmanlı'dan gelen, tabii ki, tabii ki daha önce Selçuklu.
Evet.
Şimdi konudan konuya belki geçeceğiz ama ben Türk mutfağını e, Türk tarihi gibi dört bölümde ele alıyorum.
Yok, estağfurullah.
E, Orta Asya, Selçuklu, Osmanlı ve e, günümüz mutfağı, Cumhuriyet dönemi mutfağı. Selçuklu ve Orta Asya'da da e, Orta Asya'da köklerimiz var ama e, Türk mutfağının kökü var ama Selçuklu'da çok geniş bir mutfak kültürü var.
Evet.
Bu buna ancak yazılı kaynaklardan ulaşabiliyoruz. Ben e, Mevlevi mutfağıyla ilgili bir çalışma yaptım. Bu tabii ki on üçüncü yüzyıl e, Selçuklu dönemini kapsıyordu. İnanılmaz bir zenginlikle karşılaştım.
Evet.
Ama bizde mutfak kültürü üzerine çok eğilinmediği için kimsenin bunlardan haberi yok. Ve mutfak kültürüyle ilgili çalışmaları da bin dokuz yüz yetmişlerde Konya Turizm Derneği'nde ilk defa biz başlattık diyebilirim çok rahatlıkla.
Evet. Bu Marmara bölgesi beşinci bölge dediniz.
Evet efendim.
İlk dört bölge.
İlk dört bölge, ben şimdi önce Konya'yı yaptım.
Evet. Evet.
Bölge değil ama Konya'yı, Konya'da doğduğum için. Ee, şöyle, annemin arkadaşları çok güzel yemek yapan hanımlardı ve o zaman hanımların kendilerini gösterme, e, durumları yemekle olurdu. Çünkü o zaman eğitilmemiş hanımlar bundan altmış yetmiş yıl önce kendilerini, e, sosyal yaşamda yemekleriyle, e, tanıtırlardı. İşte falanca çok güzel sofrası vardır, falancanın çok güzel, e, hamur işleri vardır. O şekilde herkes bilirlerdi annemin arkadaşları. Aman onun tatlıları çok güzeldir, onun et yemekleri çok güzeldir. Ve o zaman hep bağ bahçelerde, e, toplanan malzemelerle yemekler yapılırdı. Ve düşünün o yemeklerin lezzetini ve kendi ineklerinden yaptıkları tereyağlarıyla, bahçeden kopardıkları maydanozla, domatesle, salatalıkla salata yapılırdı.
Evet. Doğal ürünler
Öyle bakkaldan alınmazdı beklemiş. Bu açıdan mutfak o dönemlerde çok güzeldi ve ben annemin bir arkadaşı öldü ve dediler ki vay o öldü, ee, bundan sonra höşmerimi kim onun gibi yapabilecek?
Konya'da.
Konya'da.
Burada da çok yaygındır höşmerim.
Efendim o höşmerim bizimkinden biraz farklı.
Her taraf.
Hayır, siz peynirle yapıyorsunuz.
Peki. Evet.
Bizde yağ, kaymak, un, e, ve hafif bir şekerle yapılır.
Hı hı.
Buranınki peynirlidir. Burası apayrı bir höşmerimdir. Ben o anda, e, kafama dank etti diyebilirim ve, e, bir kültürün yok olduğunu fark ettim. Bir hanımın ölümüyle. Ondan sonra yemek derlemelerine başlamam gerektiğini düşündüm. Ve ondan sonra bu, e, e, bu işi yapabilmek için de bir yemek e, tahsili yapmam gerektiğini düşündüm. Ve Ankara Kız Teknik Yüksek Öğretmen Okulu'na gittim ki ben o zaman otuz yaşındaydım. O okulu bitirdim. Ondan sonra hemen derleme çalışmalarına başladım. Ve bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılında ilk Konya kitabım geldi. Geleneksel Konya yemekleri. Konya'daki yirmi yaşlı hanımdan derledim. Annemin arkadaşlarından ve e, bu hanımların e, çok değerli şeylerini, yemek bilgilerini kaydettim. Ondan sonra İzmir'de öğretmenlik yaptım. E, Ege bölgesini yaptım. Bütün Ege'yi.
Hı hı.
Sonra ilk bölge Ege çalışması oluyor.
İlk bölge çalışması Ege.
Ondan sonra e, Akdeniz'i yaptım. Bütün Akdeniz bölgesini ama il merkezlerini.
Evet.
Ondan sonra Güneydoğu Anadolu'yu yaptım. Daha sonra Marmara bölgesine başladım. Fakat Marmara bölgesine başladığımda İstanbul mutfağının çok özel bir yeri olduğunu anladım ki o bizim klasik mutfağımız oluyor. Onun içinde bu gördüğünüz Türk Mutfağı kitabını eski yazı bir kitaptan günümüze uyarlayarak bin dokuz yüz yirmi dört yirmi altı yıllarında Hadiye Fahriye isimli bir hanımın e, yemek kitabı ve tatlıcı başı kitaplarını günümüze e, çevirerek ve e, standartlaştırarak.
Hı hı.
Çünkü onlar şöyle veriyorlar: bir avuç yağ koy, işte birazcık un koy, yeterince tuz koy, göz kararınca şeker koy. Bunlar tabii ki bize tarife veremiyor ve ben onları standartlaştırarak bu Türk Mutfağı kitabını yaptım. Çünkü bu klasik mutfağımızın da ortaya konması gerekiyordu. Onu koyduktan sonra e, doktora çalışmamda da Karadeniz'i tamamlamak istedim.
Hı hı.
Karadeniz bölgesini de bitirdim. İşte şimdi Çanakkale'deyim ve Marmara'yı yapıyorum.
Evet, Marmara'ya tekrar başlıyoruz.
Evet. İki bölgem kalıyor.
İstanbul hariç mi Marmara?
Hayır, hariç kabul etmeyeceğim. Çünkü İstanbul mutfağında da, ev hanımlarında da, ev hanımlarında kaydedilmemiş birçok bilgilere rastladım. Birkaç ev hanımıyla e, görüştüm. Mesela çok enteresan, hiçbir yazılı kaynakta bulunmayan cevizli cacık çıktı İstanbullu bir hanımdan. Yani bu tip kaydedilmemiş yığınla yemek var ve ben bu dört bölgeyi e, kaydederken İsmail Bey hiç kaydedilmemiş ne yemeklerle karşılaştım ve deli oldum. O kadar yani sevinçten havalara uçtum. Çünkü elli beş yaşında bir e, bayan seksen yaşındaki annesiyle beni görüştürüyordu.
Ve ben annesine sorular sordukça, e, dedi ki Nevin, e, annemin sana anlattığı bu şeyleri ben dahi bilmiyorum. Ve o teyze rahmetli oldu. Ben o zaman gençtim. O hanım seksen yaşlarındaydı. Eğer ben onları kaydetmeseydim toprağa gömülecekti onlar. Ve şimdi neler gömülüyor? Ben istiyorum ki her Türkiye'nin her il, ben il merkezlerini yapıyorum ama kazalarında da köylerinde de ne yemekler var.
Evet.
Keşke onlar kaydedilse.
Sizin en önemli özelliklerinizden birisi e, bilgiyi sadece öğrenmekle kalmıyorsunuz, belgeliyorsunuz, kitaplaştırıyorsunuz.
Tabii ki o çok önemli.
Çok önemli.
Bir de bunu tabii ki ben akademis, tabii ki akademik yoldan gidiyorum.
Tam bir akademisyen e, sistematiği içinde. Evet.
Çünkü bunu yapmadığınız an o değerli olmaz. Bir de şu var, şimdi yemek, e, yemek konusunda, e, pek çok yayın var ve ben onlara biraz, e, boyalı basın diyorum.
Peki.
Ve mesela Artvin yemeğini, e, Çorum diyor, Çorum yemeğini öteki diyor, fazla incelemeden, araştırmadan bunları kay-, yani veriyorlar. Büyük bir karışıklık ve ben buna çok üzülüyorum. Ben her gittiğim şehirde önce bir, e, o yörenin yaşlı bir hanımıyla görüşüyorum. Ondan sonra on kişiyle de doğru mu yanlış mı diye onaylatarak, e, doğruysa bunu alıyorum.
Evet. Evet.
Yani bu, bu çok önemli. Doğruyu yapmak önemli.
Hı hı.
Çünkü şu var, yemek konusu Türkiye'de bir kültür değeri olarak kabul edilmiyor.
Hı hı.
Oysa yemek çok iyi bir kültür değerimizdir.
Evet.
Ama kimse bunun farkında değil.
Hı hı.
Canım ben yazayım, olur diyorlar.
Hı hı. Hı hı.
Bu doğru değil. Ciddi ve doğru yapmak lazım.
Hatta e, sadece Türkçe değil, yabancı dillerde de yayınlarınız var.
Efendim şöyle, ben, e, yemek işine başladıktan sonra Konya yemeklerini yaptım, birkaç bölge yemeği yaptım. Yurt dışından çok ünlü bir, e, Orta Doğu uzmanı Claudia Roden Türkiye'ye geldi.
Evet.
Bakanlığa göndermişler. Bakanlıktan da Konya'ya göndermişler bin dokuz yüz seksenli yıllarda. Ve biz Konya'da abim Feyzi Alıcı, Konya kültürünün her yönünü ortaya çıkaran kişidir ve uluslararası düzeye taşıyan kişidir. Mevlana törenleri, Aşıklar Bayramı, bu yemek e, olayları. Yemek e, olaylarını e, önce yarışmalarla bin dokuz yüz yetmişli yıllarda başlattı Feyzi abim. Daha sonra ben yetmiş dokuzda Konya kitabını yazdım ve dernek benim e, Akdeniz ve Ege bölgesi kitaplarını da bastırdı.
Hı hı.
Yani yemek kültürüne katkısı olan bir e, kuruluş Konya Turizm Derneği ve Konya'nın ve Türkiye'nin hatta bütün kültürüne, Mevlana, Aşıklar Bayramı, şu bu falan. Öyle olunca e, biz bu çalışmalara başladık. Claudia Roden geldiği zaman bakanlıktan Türkiye'de e, yemek faaliyetleri sadece Konya'da var, sizi oraya gönderelim demişler. Ve Feyzi abimle tanışmış, e, Konya'da ona yemekleri tanıtmışlar. Ben o zaman İzmir'de öğretmendim. Bana dediler ki İzmir'e göndereceğiz ve e, orada da sen İzmir'i gezdir. Tamam, İzmir'e getirirdi, geldi Claudia ve e, bakanlıktan bir rehberle birlikte ve bir fotoğrafçıyla. Şimdi hep kadıncağızı Sheraton Oteli mutfağı, Türk mutfağını tanımaya geliyor. Hilton Oteli mutfağı, efendim böyle büyük otellerin mutfaklarına götürmüşler. Ben hanımı aldım, Kemeraltı Çarşısı'na vurdum.
İzmir'e.
İsmail Bey İzmir'de. Kemeraltı'nda mesir macuncuları, turşucular, Kandil'de o akide şekerleri tabaklar içinde, vitrinlerde biz yürüyoruz. Orada öz süt vardı. Şimdi öz süt her yerde var.
Evet.
Orada da küçücük bir yeri vardı. Böyle üç masa, merdivenlerden yukarı çıkardınız. Küçücük bir yer ama olağanüstü güzel kazandibi vardı. Yani İzmir'deki yöresel e, mutfakla ilgili bütün her şeyi hanıma tanıttım. Ve bana dönüşünde bir kitabını imzaladı. Ben Türk mutfağını bu Kemeraltı gezisinde tanıdım. Çok özel şeyler tanıdım. Çok teşekkür ederim diye. Çünkü biz bir yabancı geldiği zaman onlara diyoruz ki biz çok güzel krem bavaruva yaparız. Biz çok güzel tiramisu yaparız. Oysa onların aradığı tiramisu, krem bavaruva değil. Benim bugün e, dün hanımınızın bana yaptığı basma helva, nohutlu tarhana çorbası, bugün pazarda gördüğüm şevketi bostanlar, efendim o diğer ot cinsleri, onlar onları arıyorlar.
Evet.
Tiramisu'yu, bavaruvayı, bilmem pastayı zaten onlar harikulade yapıyorlar. Bizim kendi değerlerimizin değer olduğunu kabul edip yabancı mutfakçılara da kendi değerlerimizi vermemiz lazım. Yani biz de sizin kadar güzel pasta yaparız, bilmem şunu bunu yaparız. Bunlar değil. Ve biz bu arada Claudia ile tanıştıktan sonra uluslararası beş yemek kongresi yaptık iki yıl aralıklarla ve dünyanın en top isimlerini Türkiye'ye davet ettik. Alan Davidson'lar, Jill Norman'lar, Paul Levy'ler hepsi bizim kongrelerimize geldi.
Nerede yaptınız kongreleri?
E, kongrelerimizi İstanbul'da yapıyorduk ama bir ayağı olarak da yöresel bir mutfak tanıtıyorduk. Ve ben, e, ilk sefer, ilk kongrede Konya'yı aldık taşra şehri olarak. Konya'da işte demin bahsettiğim Selçuklu yemeklerinden bir, e, masa hazırladım, sergi. O sergide, e, benim, e, o sergiyi gören Jill Norman çok ünlü bir, e, editördür. E, hemen bir sizinle Türk mutfağı yapmamız lazım. Ben dedim ki nasıl bir mutfak isterseniz bu masada gördüklerim Anadolu'yu da alsın dedi. Ve o şekilde bir, e, kitabım çıktı İs-, İ-, İngiltere'de. Ve ondan sonra ben, e, çok mutlu oldum tabii. E, bana Venezuela'dan, efendim, e, Hawaii adalarından mektuplar geliyordu. İnsanlar Londra'ya gelince Türk mutfağıyla ilgili o kitabı alıp memleketlerine gidiyorlar ve çok ilginç buluyorlar. Ayrıca tarifeleriniz de çok iyi çalışıyor diye, e, bana teşekkür mektupları yazıyorlardı. E, çünkü ben kitapları yazarken işi çok ciddiye alırım. İngiltere'den unlar, şekerler, yağlar getirttim ve onlarla deneyerek yaptım. Öyle olunca orada sağlam çıktı. Bu yakınlarda da iki bin beşte de Mevlevi Mutfağı İngiltere'de yayımlandı.
Sufi Cuisine diye, değil mi?
Sufi Cuisine adıyla ve çok ilgi çekti ve bir, e, ödül kazandı orada.
Evet.
Çok çok güzel oldu.
Tebrik ederiz.
<laughs> Sağ olun, mutfak adına güzel şeyler.
<laughs> Evet. Bir kaynakta dokuz tane kitabınız olduğu söyleniyor ama eski bir kaynak olabilir. Peki.
Hayır, e, şimdi dokuz, on, on bir falan oldu şimdi.
Evet. Hı hı.
İşte yöresel mutfaklar var. E, klasik mutfağımızla ilgili bu Türk mutfağı var. Bir de USAŞ'ın bastırdığı, e, daha dü-, düzgün bir baskıyla bastırdığı klasik, e, klas-, siniden tepsiye klasik Türk mutfağı var.
Siniden tepsiye. Evet.
İşte yöresel mutfaklar var. Konya ile ilgili mutfaklar var.
Hı hı, hı hı. Peki şimdi bu e, dinleyicilerimiz mutlaka merak ediyordur. E, yemek önemli bir ihtiyaç yaşamımızda, yaşam anlayışımızda.
Tabii ki.
E, dolayısıyla e, en azından günde üç defa oturduğumuz soframız ve yediğimiz yemekler e, yaşamımızın bütün alanını da kapsıyor. E, dolayısıyla dünyada da, tabii Türkiye'de de, Anadolu'da da çok önemli bir kültür haline dönüşmüş.
Kimsenin farkında olmadığı bir kültür.
Hmm, evet.
Yemek yemektir deriz.
Evet.
Değil, yemek bir kültürdür.
Evet. Biraz bunu açmanızı isteyeceğiz. Yemek kültür ilişkisi konusunda.
Evet. <clears throat> İşte benim bütün, e, derdim ve amacım da bu zaten. Yemeğin bir kültür değeri olduğunu kabul ettirmek. Ama Türklerde yemek, içmekten bahsetmek ayıp sayıldığı için, hani yediğin içtiğin senin olsun, gezip gördüğünü bana anlat derler.
Senin olsun. Evet.
Oysa ben her yerde diyorum ki gezip gördüğün senin olsun, yiyip içtiğini bana anlat. Çünkü orada çok güzel şeyler çıkıyor.
Ben mesela Çanakkale'ye geldim. Burada da çok e, güzel şeylerle karşılaştım. E, ve bunlar hepsi birer kültür değeri. Sadece yemek değil İsmail Bey, yemeğin etrafında dolanan olaylar. Ben birçok yerde hikayeli yemeklere rastladım.
Hı hı.
Mesela Urfa'da askere uğurlama çöreği vardır. E, askere giden delikanlıya külünçe denilen bir çörek yaparlar.
Hı hı.
Baharatlı güzel bir çörek. Onu ucundan delikanlıya ısırtırlar ve onu bir duvara asarlar. Asker dönene kadar o, o duvarda asılı kalır. O asker döndüğü zaman ne yaparlar? O külünçeyi oradan alırlar. Ucuna biraz, ucundan yine biraz çocuğa ısırttırırlar.
Hı hı.
Bir de askerin e, gönderdiği mektuplar biriktirilir. O mektuplarla e, askere yumurta kırarak, o mektupların aleviyle yumurta kırarak pişirirler ve askere onu yedirirler. Şimdi bu bakın o kadar güzel şeyler var ki askerin ailesini ihmal etmemesini, çok mektup göndermesini sağlıyor. Neden? Yumurta çiğ kalır pişmezse, çok mektup göndersin ki hani o alevler o yumurtayı pişirsin.
Hmm.
O e, asılan külünçe kurda kuşa veriliyor. Yani Türk e, yemek kültüründe bu, bu tip güzel şeyler var.
Yaşamımızın bütün alanına girmiş.
Bütün alanına girmiş ve bu tip hikayelerle ve bu mesela işte çiğ kalmasın diye asker çok yazacak mektupları ki çiğ yumurta yemesin, ailesini ihmal etmesin. Yine Muğla'da mesela bir hikaye var, yemek hikayesi. Adam karısını e, ağzı kokuyor diye eşeğe bindiriyor, boşamaya götürüyor, kadıya götürüyor. Yolda giderken giderken e, eşine şeyleri yemek hazırlıyor, veriyor. Kendisini boşamaya götürecek olan eşine. Kendisi de üzüntüden oturuyor. Orada ne ot bulduysa ağzına atıyor. Kişkiş otu.
Hı hı.
Koriander bu denilen ot. Kişkiş otu çok güzel kokulu bir ottur. Yiyor. Onu gidene kadar otu buluyor, yiyor. Eşi işte yemeği yiyor. Gidiyorlar kadıya. Kadı ya diyor ki işte ben hanımımı hanımımdan ayrılmak istiyorum çünkü ağzı kokuyor. Adam, kadı diyor ki koklayın bakalım ağzını. Bir kokluyorlar. Kadının ağzı mis gibi kokuyor o kişniş, kişkiş otlarının sayesinde. Ee, boşamıyorlar. Boşamıyor kadı ve e, kocası soruyor sen ne yaptın ki diyor bu ağzın güzel koktu. Diyor ki ben o kiş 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 otlarını yedim sıkıntıdan ve o otun adı yari yardan ayırmayan otu kalıyor ve yari yardan ayırmayan kavurması diyorlar o yemeğe Muğla'da. Bunun gibi e, kültürümüzde, e, yöresel kültürümüzde binlerce yemek adı var.
Evet.
Yemek hikayesi var.
Evet.
Ve bunlar işte bir kültürdür. Edebiyata giriyor, müziğe giriyor. Bazen bunları e, şarkılaştırıyorlar.
Türkülere.
Aşıklar Bayramı'nda türküleştiriyorlar.
Başlı başına bir kültürdür yemek.
Hı hı.
Kültürün çok önemli bir parçasıdır.
Evet. Peki e, genel olarak e, Anadolu yemek kültürünü diğer dünya yemek kültüründen ayıran birkaç özelliği sizden e, öğrenebilir miyiz?
Şimdi efendim şöyle diyebiliriz. Ben e, onu da şöyle bir sınıflandırma yaptım. E, nasıl Türk tarihi gibi Türk mutfağı da e, dört bölümde ele alınıyorsa, Türk mut, e, halk mutfağımız da şöyle diyebiliriz. İstanbul'da Türk mutfağı olarak bilinen mutfak İstanbul mutfağıdır, klasik mutfağımızdır ve imparatorluğun her tarafından gelen e, yiyecek ve yemeklerle e, hazırlanmış ve İstanbul'da kabul edilen mutfaktır. Divan edebiyatı gibi İsmail Bey.
Evet.
İstanbul'da seçkin kişilerin yani kurduğu, geliştirdiği bir mutfaktır. Ama Anadolu'da yaşayan e, ve çok canlı bir şekilde yaşayan çok zengin bir mutfak da vardır. İşte bu da Türk halk mutfağıdır. Türk halk mutfağını böylece ortaya koyduktan sonra Türk, tabii ki bir klasik mutfak, bir Türk halk mutfağı, bunu bu şekilde ele almak lazım.
Yani iki bu topraklarda iki mutfağı ayırmak lazım. Evet. Osmanlı temelli. Evet. Evet.
O, klasik mutfağımızı da dört bölümde ele almak lazım. İşte Orta Asya, Selçuklu, Osmanlı Cumhuriyet. Ama Türk halk mutfağı da müthiş bir mutfak olarak yaşar. Mesela Siirt'te perde pilav vardır. O perde pilav hem görünüşü çok güzeldir, bir kalıpta pişer.
Hı hı.
Ee, dışında bademler konur böyle. Sonra o kalıbın içine hamur konur. O hamurun içine iki tane piliç konur. Pirinçler ve kapatılır, fırında pişer, ters çevrilir. Görünüşü de çok güzel bir pilavdır. Pilavın içine konulan iki piliç damadı ve gelini simgeler. Pirinç bereketi simgeler. Bademler torun olması dileğini gösterir. O e, kaplanan hamur da gelin hanıma evinin sırrını dışarıya vermemesini söyler. Yani böyle çok güzel bizim sembollere dayanan da bir mutfağımız vardır. Türk halk mutfağı e, bunları fazlasıyla taşır.
Evet.
Ve Türk halk mutfağı, ben her zaman şunu söylerim, klasik mutfakla Türk halk mutfağı birleştirildiği zaman Türk mutfağının gerçek çehresi ortaya çıkacak.
Hı hı.
Ve o zaman Türk mutfağının nedenli değerli olduğu anlaşılacak. Ama şimdi ortalık toz duman, biraz şöyle çok ciddi çalışmalara ihtiyaç var.
Hı hı.
Ben e, dört bölgenin doğru yemeklerini saptadığım için, kaydettiğim için son derece mutluyum.
Hı hı.
İnşallah Marmara'yı da bitireceğim. Allah izin verirse bütün Türkiye'yi de bitireceğim. Bu arada iyi çalışmalar da var.
Evet.
Ee, Sivas'ta Müjgan Uçer Hanım var. Çok değerli çalışmalar yapıyor. Şimdi hatırlayamayacağım, başka birkaç tane daha var ama e, bu boyalı yemek basını dediğim basında da çok boz bulanık şeyler var.
Evet.
Aslında bunu bakanlığın ele alıp ulusal ölçekte, ben il merkezlerini yapabiliyorum.
Evet. Ulusal ölçekte bir koordinasyonla.
Ben kişisel çabalarla çalışıyorum. Bakanlığın e, ilçeler, köyler de dahil, hadi köyleri bırakın ama ilçeler, ilçeleri de ele alarak çok ciddi çalışmalar yapması lazım. Bir kültür yok oluyor.
Hı hı. Peki Nevin Hanım, dönersek sorumun başına, e, galiba Türk mutfağı üç mutfak arasında önemli görülüyor. Çin, Fransız ve Türk mutfağı olarak. E, yani mesela Çin mutfağından, mesela Fransız mutfağından, Türk mutfağını veya dünya mutfağından çok belirgin olarak ayıran herhangi bir, yani tabii bilemiyorum, çok zorlamak da istemiyorum sizi. Diğer mutfakları mutlaka biliyorsunuzdur.
Hayır, hayır. Tabii ki çok iyi biliyorum. Şimdi Türk mutfağı şöyle derler Türkiye'de.
Evet.
Fransız ve Çin mutfağından sonra Türk mutfağı dünyanın üçüncü mutfağıdır. Asla değil. Türk mutfağı her konuda bu diğer iki mutfaktan çok daha iyi bir mutfaktır. Fransız mutfağının zayıf olduğu yönler vardır. Çin mutfağı, onlar dört ayaklı her şeyi yedikleri için karıncadan maymun beynine kadar onlar e, çeşitlilik arz eder ama yenmez. Köpek eti yerler, maymun eti, her şey her şey. Dört ayaklı masa olsa yerim demiş Çinli.
Hı hı.
Öyle olunca onların çeşidi ondan ileri gelir. Ama Türk mutfağı her konuda sadece yabancılara zıt gelen işkembe ve kokoreç dışında her şey yenebilir. Her şey her e, ülke insanının yiyebileceği özelliktedir. Ama siz gidip Çin'de her şeyi yiyemezsiniz. Fransız mutfağının da zayıf yönleri vardır. Türk mutfağı kadar e, çeşitli değildir. Türk mutfağı çorbalardan tatlılara en bol çeşide sahip bir mutfaktır. Ve şimdi yabancılar bunun farkında olduğu için zaten Türk mutfağına büyük bir düşkünlük var.
Hı hı.
Ee, dünya e, şeyinde, yemek dünyasında. Ee, bütün millet araştırmaya geliyor. Bana birçok Amerikalı, Paula Wolfert, Claudia Roden başlamıştı. Ee, şimdi Anissa e, Hello, e, devamlı. Yani pek çok kişi, isim sayamam, yabancılar geliyorlar ve Türk mutfağını araştırıyorlar. Türk mutfağı yabancı mutfakların asla e, gerisinde değil ama çok önünde bir mutfaktır. Ve yabancılar da bunun farkında. Jill Norman benim kitabımı yaparken bin dokuz yüz seksen altıda ben İngiltere'deydim bir yıl için. Beni bir yemek e, lokantaya götürdü. Dedi ki Nevin Hanım'la Türk mutfağı yapıyoruz. Ee, onun için işte geldik. Ben bir İngiliz özel yemek istedim. Onu hazırlatmak istedi falan. Aa dedi lokantacı. Ee, Yunan mutfağı gibidir herhalde dedi. Türkiye hakkında e, insanların fazla bilgisi.